Şehrimizde yirmi iki yıldan beri kurulmuş olduğumuz semt pazarlarımız var. Her gün bir semte kuruyoruz. Son zamanlarda ekonomi öyle bir duruma geldi ki doğu malum. İş yok, çalışanımız çok az, fabrikalar yok. Buradaki olan gençlerimiz batıya gidiyor. E, aile hasreti, özlemi o da ayrı bir şeydir. Çalışan arkadaşlarımız, bugünkü Perşembe pazarımız İpek Yolu ilçemize bağlı Seyit Fehim Arvasi Mahallesi'nde çalışan üç yüz esnafımız var. Bu insanların son ekmek yoludur burası. Yani bunun dışında yapabilecekleri bir işleri olmadığı için, bir meslekleri olmadığı için bundan ötesi de yok. Ya evde oturacaklar aç aç ya da buraya gelecekler günübirlik akşama ben üç tane dört tane ekmek çocuklarıma götüreyim. Ve başka yapacak bir şeyleri yok. Maalesef ekonomimiz çok çok kötü. Yani sıfırın altı sıfır. Ümidimiz bu sürecin çok güzel gitmesidir. Herkes taşın altına elini gövdesini koymalı.
Xwedê ji me çi tişt nekeriye, tişt hemî bihaliye. Nayê kerîn, masraf zor e. Me got me de domates tiştek wê kera jî çi çi tiştî nayê para. Bihaliya heyat. Em şeş heb. Tek çi jî şixul nakim, çikê me engelî ne. Na wala. Belê hepsîn, yê çikê me engelî stîn. Gel ihtiyacı xwe nekerin, ey tiştê lazım ne ama ufak tiştê em lazım bikerin qet em neşên bikerin. Hani ki tiştek ya bütün domates bit, salatalık bit, patates bit, payı me çi pê hat ev. İnşallah. İnşallah xweşî bikeftê, çizme keftê. Bawer dikim.
Xwedê em sê keçikin ço du diş gerikin malxî min. Zor naqete iş çine mel çine naxebitin malden Xwedê zor bazar zatime ka çi bikirim em nizanim. Naqete naqete ne wala. Dê hema kurkîmîk ço Atalya ya den Hatayê dixebite êdin malden bê işin keçî bê işin karî bê işin. Sêle bê işin ço Xwedê ez bizanim Xwedê çi bike çi be inşallah. Xwedê ke inşallah çi be. Çi be.
E, tam olarak mutfak eşyaları, işte tabak, tencere takımları, termoslar, ondan sonra kaşıklarımız var. Irak'tan gelen mallar bunlar. Irak'tan getirtiyoruz, burada satıyoruz. Burada al, yani alması biraz daha pahalı oluyor. Buranın e, mesela oradan daha ucuza alabiliyoruz. E, orada vergi falan yok. Belki bu malın çoğu Türkiye'de gidip orada biz de oradan alıyoruz. Türkiye'de alamıyoruz. Türkiye'de durumlar iyi değil. Ekonomi kötü biliyorsunuz. E vallahi nasıl desem işler durmuş. Son bir haftadır iş hemen hemen yapmıyoruz diyebiliriz. E, yapabildiğimizle yetiniyoruz. Ama gerçekten yani iş yok. Boş. Pazar bugünlerde zaten hiç iş olmuyor. E, insana alamıyorlar. Her şey çok pahalı. Hiçbir şey alınmıyor ki. Hani insana azar zor yani mutfağın Allah'ım tenceremi kaynatayım diyorlar. O kadar yani başka öyle fazla bir şey alamıyor. Her şey çok pahalı.
Mesela biz de satamıyoruz, biz de mağdur oluyoruz. Ne onlar alabiliyor ne biz satabiliyoruz. Böylece hem onlar, onlar için zor oluyor hem de bizim için zor oluyor. Biz burada günlük kiramızı zar zor çıkartıyoruz. De biz yedi nüfusuz. Vallahi çok şükür yani. Tenceremiz kaynıyor diyebiliriz. Ben çalışıyorum ama çalışmayan o kadar insan var ki, o kadar bayan var ki, ihtiyacı olan o kadar insan var ki. Tabii ki, tabii ki. Mesela gelip bakınmakla yetiniyorlar. Bir bakıyorlar yani bir şey alınmıyorlar, gidiyorlar. Ne yapsınlar? E tabii ki, tabii ki. Ben, yani ben de isterim gidip kendi malımı alayım, kendi yani kendi ürünümü alayım satayım ama yok. Alamıyoruz. Burada mesela hiç toptancılar da çok pahalı. Anlaşmıyoruz biz onlarla. Onların fiyat, verdiği fiyat, bizim aldığımız fiyat, müşterinin aldığı fiyat hiç birbirine uymuyor. O yüzden mecbur yurt dışında getiriyoruz. Bir de ben İran'a gidiyordum. İran'da da her şey çok ucuzdu. O da şu aralar artık pul pahalandı, e, gitmek zor oldu. Yani daha getirtemiyoruz orada. Irak'la yetiniyoruz şimdilik. E valla umuyoruz artık iyi bir şey olsun yani. Artık biraz düzelsin, ekonomi biraz düzelsin yani.
Evet, beş altı sene oldu burada e, semt pazarında esnafçılık yapıyorum. Bayan giyimi, çocuk giyimi satıyoruz. İster istemez mecburi oluyor artık. Bazı şeylerin mecburiyeti vardır. Şimdi bu ekonomiyle alakalı çok e, sıkıntılar var ama bin dört yüz yıldır sen bu milletine orucun neyi bozup bozamadığını anlatamıyorsan, sen bu ekonomi sıkıntının nereden, kökeni nereden başlıyor? Mesela hani biz şöyle nasıl bu ekonomiyi böyle düze tutturacağız diye düşünmemiz lazım. Düşünemiyorsak eskiden çobanlarımız koyunlarını kaval çalarak dereden dereye götürürdü. Sebep? Koyunun aklı beyni insan gibi çalışmazdı. Ya onun sahibi onu aç bırakarak ya da döverek bir şekilde kendine itaat ettiriyordu. Koyun diyordu ki geçmesem ya dayak yiyeceğim ya aç kalacağım. Ve maalesef günümüz koyunları, hayvanları bile artık anladı. İnsan oğlunun onun etine ve sütüne muhtaç kaldı. Onlar baş kaldırdı. Şu an nadir görülen olaylardan birisidir. Kaval çalarak dereden dereye koyunu geçiremezsiniz artık. Tükendi. Çünkü hayvan bile kendi kendine öğrendi. İnsanoğlunun başındaki kişinin de ona muhtaç olduğunu. Bizim başımızdakileri de bize muhtaç olduğunu biz ne zaman farkına varacağız? Bence bu kendi düşüncem, bilmiyorum. Asgari ücretle çalışan vatandaşlarımız. Onlar kendilerince oturup düşünecekler. Asgari ücrete tabi olup, ya ben de asgari ücretle ama ben ya ben niye mecbur değilim? Beş kuruş kazanayım ama bir başkasının belirlediği maaşa talip olmayacağım. Asgari ücretle bir grev yapın, asgari ücretle bir şeyle bir grev yapın. Çalışmayın, gitmeyin fabrikaya, korkmayın açlıktan. Bu boğaz Allah verdiyse zaten ekmeğini verecektir. Ama hükümetin koyduğu kanunlara sen boynunu bükerek o koyun gibi yaparsan sen bin yıl daha o sudan, o dereden geçmek zorunda kalacaksın. Ama kendi kendine o hayvan içgüdüsel olarak bunu algılayıp anlayabiliyorsa Ya benim sahibim de bana muhtaç. Etimden sütümden yararlanıyor. Ama biz maalesef hayır, hala efendim baştakiler ne diyorsa ya mecbur. İşte asgari ücret açıklandı ya Allah kahretsin. Allah kahretsin de sabah tekrar işe gideceksin. E gitme abi. Ben de çalışıyordum asgari ücretle. Evet şu an durumum çok mu iyi? Kötü yani yapıyoruz ama en azından bu benim kendi çabam. Kimsenin, kimse itaat etmiyor. Patronum yok. Kendi işimin patronuyum. Üç kuruş. Yani şu an söylüyorsun belki burada asgari ücretle çalışan arkadaşlarımız beni yadırgayabilir. Olabilir. Herkesin görüş açısıdır bu. Benim kendi şahsi görüş açım. Ben de yıllarca inşaatlarda çalıştım. Asgari ücretle çalıştım. Ama kendi kendimize bir birey olarak bunu düşünemezsek yani toplum bu şekilde düzelemez. Ekonomi sürer de sürer, sürer de sürer. Çünkü baştaki çalacak kavalını, karşıda duracak. Biz geçeceğiz, mecburuz. Çünkü biz anlayamadığımız zaman hala geçmek zorunda kalacağız. Şöyle bir şey alabilme, her ay çocuğuna üst ya da baş ala, eskiden alabiliyorlardı. beş altı sene. Çeşit olsun diye alabiliyorlardı veyahut zevkine, çünkü ekonomik iyiydi yani sıkıntı yoktu. Hani biraz olsa da iyiydi. E şu an bayramdan bayrama alınıyor. Gerçek. Hani zaruri bir şey olmaz zaten alınmıyor. Emin olun ki bir bayanın pazara gelip ya sebze gıda temel ihtiyaçtır. Yani bir kiloyla geçinebiliyor artık. Domates bir kilo, yarım kilo oradan kısıyor. Mecbur çocuğuna bir tane bayramlık alacak. Ya kısıyorsun olmuyor. Bu sefer ne oluyor? Ben isyan edeceğim. Şu hayır isyan etmeyeceğim. Bayramdan bayrama satışımı yaparım. Çünkü bu e, biraz da kendimizden başlayacağız. Kendi evimizden başlayacağız. Kendi çocuklarımızdan başlayacağız. Efendim biz her yere çıkıp ya hükümet şöyle oldu böyle. Ya ben varsam hükümet var. Ben halkım ya. Ben olmasam devlet kimin devleti? Benim devletim. Ben yöneteceğim. Onlar beni yönetmeyecek. Maalesef alamıyorlar. Alım gücü yok. Yani çocuklar var. Boynu bükük tezgahtan ayrılan çocuklar var. Ayakkabısı eksik olan çocuklar var. E maalesef yani bunu kim düzeltecek? El birliğiyle düzelecek. Yani bu başka da bir şey değil yani. O çobanın elindeki kavalın sahibinin bizler olduğunu öğrenmemiz lazım.